Başlayalım.
Oo, ödev linki açacağım. Aman Allah. Hayat çok zor. Akademisyen olmayı isteyen var mı? Emin misiniz?
Hayır.
Vallahi hocam yok.
<laughs> Gel gel. Gel de gör gününü gel.
Geleyim hocam.
<laughs> Tamam.
Hocam onu asistan olarak alayım.
Hocam onun akademisyen olmasını isteyen bir ekip var yani. Sorumlu zaten. Alper.
Evet şimdi kırmızı olmasın bir kere, onu siyah yaparız, tamam mı
Hiç mi? Ya hocam?
O sen akademisyen ol istiyor.
bir dahaki sefere.
Tamam hocam.
Bu kazanım öğrencinin, evet.
Biz kazanımı yazmamışız.
Diyorsun ki kendime dönüt veriyorum. Varan bir diyorsun.
Evet.
Öğrenme çıktısı ve süreç bileşenleri yok. Siz daha çok kendi etkinliğinizde yapılacakları biraz açıkladınız galiba burada.
Evet.
Yani dördüncü adımı burada açıkladınız. Dikkat edelim ona. Geçelim. Ayrıntılarıyla açıklamama gerek var mı?
Yok hocam. Yok hocam, hepsini
Önceki alınan. Tasarlanma amacına baktığımızda keşfederek öğrenmesini sağlayacak da amacına göre türü ne?
amacına göre türü var hocam.
Var mı herhangi bir yerde yazdınız?
Onu nereye yazmalı?
Amacı yazdınız da amacına göre türü keşfediyor da yani
Onu da yazdım. Bakalım.
yeni bir kavram öğretmeye yönelik diye yazdınız mı?
Burada hocam. Bu etkinlikte öğrencinin bakış açısı.
Heh, kavramı öğretmeye yönelik bak ikincisi. Etkinlik türlerinden kavramı öğretmeye yönelik etkinlik türüne daha uygundur. Peki bilişsel istem düzeyi olarak bağlantı kurulmuş yöntem.
Evet.
Açının büyümesi ile yayın büyümesi arasındaki ilişkiyi göstermektir. Ve ayrıca orantı kavramını öğrencilere biz göstermiyoruz. Kendileri etkinlikle keşfediyor. O zaman keşfediyor deyince akılda şu kalıyor. Niye matematik yapma değil?
Çok da bilmiyorum şey yapamadım.
O kadar da iddialı olmayalım dedim.
Evet, o kadar da iddialı olmasın.
<laughs> Orada da şey değil yani, somut materyal var. Öğrencinin kendi düşüncelerini ifade etmesini istiyoruz sözel ve matematiksel olarak.
Hı hı.
Yani temsiller arası ilişkilendirme var diye de onu açıklayın, tamam mı? Tamam, burası fena yazılmamış. Geçelim. Öğrenci bilgisinin değerlendirilmesi. Güçlükler bunlar. Literatüre dayandırmanız lazım.
O hepsi yapay zekadan promptu şey yaptım.
Prompt tamam da yapay zeka bunu söyledi de yapay zekaya şunu sorun. Bunun için bana kaynak söyle. O zaman onu akıllıca kullanıyor.
Yani hem kendi ben şeyi okudum, kendi öğrencilerimden düşündüm. Kendi kendime şey yaptım ama literatüre de dayandıralım hocam.
Literatüre dayandırırsan daha gerçekçi olur. Tamam mı? Literatüre dayandırırsan. Bu bağlamda etkinliklerin, atıyorum bu konuda gidip bir matematik öğretmeniyle de görüşebilirsin.
Hı hı.
Gerçekten aktif sınıfa giren. Ondan da belki alabilirsin ama bir tane iki tane de bir literatür görmemiz lazım orada.
Tamam hocam.
Tamam. Yani burada kavram yanılgılarına değindik ama şeye değinmedik herhalde. Öğrenci ön bilgisine. Yani öğrencinin sahip olduğu ön bilgiler neler bu konuyla ilgili?
Hocam ön bilgileri
Öğrenci çemberi biliyor o zaman. Merkez açıyı biliyor.
evet, oran orantıyı biliyor.
Yay ne demek biliyor. Oran nedir bunu biliyor. Ne zaman öğrendi bunları?
Evet,
İşte öğrencinin daha önce işte şu sınıfta öğrendiği şu şu kavramlar ön bilgi olarak bulunmaktadır diye ön bilgileri yazmanız lazım.
evet,
Kavram yanılgıları var ama literatür yok.
evet.
Ön bilgi hiç yok. Oralara ekleyelim.
Tamam.
Örneklerin seçimi doğa ile ilişkili tatlı bir görsel ile çocuklara etkinlik hazırlanacak.
Dikkat çekmek için. Yönergeler çocukların anlayacağı biçimde öğretmenin rehberliğinde hazırlanacak. Tamam. Öğrencilerin çarpımsal kat ya da kesirsel ifade kazanımlarında hata yapmamaları adına öğretmen grupları devamlı kontrol ediyor. Bu daha çok şey değil mi ya? Üçüncü madde uygulama sürecinin tasarımı gibi. Yani yönerge ve örneklerle ne alakası var ki öğretmenin kontrol edeceği? Öğretmenin kontrol etmesi biraz uygulama sürecinin tasarımı. Hani öğretmen ne yapacak?
Doğru.
Öğretmen bunu yapacak. Burada şey var, sizin örneklerinizde daha çok ne var?
Hı
Yönergelerinizde daha çok ne var? Bunları seçerken nelere dikkat ederek bunları seçtiniz? Somut materyal var mesela ben anladığım kadarıyla.
hı.
İşte somut materyal kullanılması, dikkat çekici renkli görseller içermesi, bunlara dikkat edilmiştir. Veya belki de orada bak diyor ya, çık yukarı biraz hafif, kaydır aşağıya. Ha. 90 derecelik dilimin 360 derecenin dörtte biri olduğunu kesin ve işte ifade etmekte, özellikle 30, 60, 90 gibi 360'a tam bölünen merkez açılarla çalışılacak olmasına belki karar vermişsinizdir.
Aa, o kararları eklemedim.
Değil mi? Bu kararları yazın oraya.
Hı hı.
Tamam. Tüm yönergeleri yazmıyoruz ama genel olarak sizin etkinliğinizin örnek ve yönergeleri için aldığınız kararlar vardır ve buradaki yönergeler yazılırken ilişkiyi öğrenciye keşfettirecek, öğrencinin kendi ifadeleriyle açıklamasının istenmesine ne yönelik yönergeler olacaktır. Ecektir, acaktır gibi. Tamam. Değerlendirme. Tamam, orantıyı bulabilme. Orantı mı var orada, oran mı var? Sanki orada oran var ya.
Yani biz ikisini de biraz o bizde de kavram yanılgısı olmuş artık oran orantı.
Orantı mı acaba? Ya ile değil bu arada bak. Orada şeye dikkat ediniz. Merkez açının ölçüsüyle yayın uzunluğu veya yay uzunluğu.
Yay uzunluğu. Evet.
Etkinliği vaktinde tamamlama, grup arkadaşlarının etkin dinleyip tartışmaya aktif katılabilme. Yani sadece orantıyı doğru bulması mı? Burada bir ölçüm bir şey var mı?
Yok hocam. Yok.
Hesaplama. Hiçbir şey yok. Şimdi materyali anlatacaksın.
Yok. Orantıyı görsün yani orada.
Yani orada keşif yapacak ya, bir ölçüm yapacak mı?
Hı.
Bir tablo dolduracak mı?
Hocam etkinlikte daha net <laughs> şey yapacaksınız yani.
Ya sanki şu değerlendirmeye birkaç madde eklenebilirmiş gibi geliyor da etkinliğe göre. Hani atıyorum bazı adımlar vardır. Ölçümleri doğru yapması.
Yani uzunluk ölçmeyecekler.
Ha?
Uzunluk ölçmeyecekler. Biz burada çiçek yaptık, çiçek sayacaklar.
Ölçmeyecek. Hı hı.
O saydıkları çiçeklere göre açıyla arasında oranı şey yapacaklar, görecekler.
Tamam. O bunun için bir tablo bir şey dolduruyor mu?
Evet.
O zaman tabloyu doğru bir şekilde doldurma diyebiliriz.
Evet. O en son öğrenci değerlendirmesi gibi şeklinde bir tablo dolduracaklar.
Anlatabildim mi yani? Ara.
Hani konuyu öğrendiler mi öğretmen görebilsin.
Öz değerlendirme gibi mi? Yok, ben o çiçek sayısı ve açıyla ilgili bir tablo dolduracak mı?
Hı hı.
Onu merak ettim.
Evet.
Nasıl yani? Etkinliği aç. Dur, uygulama sürecine bir bakayım. Ondan sonra. 40 dakikadır öğretmen rehber gelecek. Öğrenci ne yapacak? Ha, 4 kişilik gruplara ayrılacak. Bütün öğrenciler etkiler. Peki bu materyal seti her grubun önünde olacak mı?
Evet.
Onu yazacaksınız buraya.
O yok.
Tamam.
Yani sanki bir materyal seti varmış. Yani daha doğrusu belirsiz.
Hı hı. Evet.
Yani bir materyal seti mi var? Her grubun önünde mi var? Bence her grubun önünde olsun.
Her grubun önünde olacak diye tasarladık ama oraya yazmamışız.
Ve buraya da yazın onu. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Mesela şey değil. Her gruba onu doldurun. Mesela etkinlik kağıdı gruba bir tane mi verilecek? Her bireye mi bir tane verilecek?
Kendileri oluşturacaklar tabloyu.
Yo yo, etkinlik kağıdın olacak ya senin bir tane çıktı olarak onun önüne vereceksin. Yönergeleri takip edecek. Bakalım var mı etkinlik kağıdı?
Biz onu senaryo şeklinde yazdık biraz.
Ha, siz de şöyle yapılacak, böyle yapılacak dediniz.
Evet.
Şimdi bir yönerge kağıdınız, etkinlik kağıdınız olacak ya. Onu öğrencinin önüne vereceğiz ya. Her gruba bir tane mi vereceğiz? Her öğrenciye mi bir tane vereceğiz?
Evet.
Bu ikisi de olabilir. Sadece kararınızı yazın.
Her gruba bir tane şeklinde.
Yani buluş yoluyla öğretim. Baştan sunmamış öğrencilerin tamam. Burada buluş yolunu açıklamanıza gerek yok ki. Tamam neyse.
Biz hepsini açıkladık hocam.
Tamam, öğretim tüme varım. Nasıl uygulandı? Tamam, bayağı şeye gitmişiz. Yapay zeka bayağı anlatmış bize bunları. Tamam, bunlara dikkat ettik. Açı ölçer. Açı ölçer derken
Açıyorsun.
Şey, açı ölçü.
gölgeden bahsediyor, şeyden bahsediyor. Tamam, defter, kağıt, kalem. Yapay zeka, Gemini. Başka hiçbir kaynaktan yararlanmadık mı?
Hayır.
Yok, tamam. Sınıfı dörderli gruplara ayıracağız vesaire. Tamam, bunlar aldığımız kararlar. İn aşağı.
Hı hı.
Her gruba orada yazmışsın zaten. Her gruba bir materyal verilecek.
Evet.
Giriş, merak uyandırma, bağlama. Materyaliniz bir pizza görselinden oluşmaktadır. Öyle mi oluşuyor?
İki materyal hazırladık.
Pizza görselini göreyim. Ha. Tamam, görselinden oluşmaktadır.
Neymiş ya?
Bu etkinliği şu şekilde sunacağız. Sunacağız. Pizzayı 8'e eş dilime ayırıyoruz. Tamam, bunu sunuruz. Dilime iki tanesi. Bunu sizin ne yapacağınızı söylüyor bu. Öğretmen ne yapacak?
Bu ilk kısmında bunu sadece göstereceğiz. Hani
Bu küçük etkinlikle öğrencilerin merkez açı ve yay uzunluğu kavramını hissetmeleri sağlanır. Öğrenci ne yapacak bunu?
öğrenci şu an bir şey yapmayacak. Yani biz sadece bu şekilde göstereceğiz. Elden ele dolaşacak ve bakacaklar yani.
O zaman pizza modelini, pizza materyalini inceleyiniz.
Hı hı.
Güzel, aldım, inceledim. Ne yapacağım? Sanki orada bir iki soru sormam lazım gibi.
Ya iki tanesinin ya soru sormayacağız hocam. Ya göstereceğiz kendimiz. İki dilimin şöyle göstereyim.
Yani iki dilimin
İki dilimin yay uzunluğunun bir dilimden daha fazla olduğunu göstermeye çalışıyoruz.
daha çok kenara sahip olduğu diyor işte.
Daha çok kenara sahip olduğunu göstereceğiz.
Ha. Daha çok iki dilim bir dilimden daha çok kenara sahip.
Evet.
Fark ettiniz mi?
Ya asıl etkinliğimiz bu değil. Hani sadece çocuklar bunu görsün diye şey yapmak istedim.
Sanki bu pizza dilimi olayını biz uygulama adımlarına mı alsak? Etkinliğin direkt özünde bu yok sanki. Biz sınıfa girip dikkat çekme gibi, değil mi?
Yok, bu başlangıcı. Hı hı. Ya bu giriş merak uyandırma kısmı.
O zaman şey yapalım bak, bu pizza görselini de burada yaptıracağınız şeyi de böyle yazmanıza gerek yok.
Hı hı.
Deyin ki işte pizza materyali sınıfa gösterilip öğrencilerin incelemesi sağlanarak ne sorulur? İşte iki pizza diliminin kenar sayısıyla ya da pizza kenarı miktarıyla tek bir dilimin pizza kenarı miktarı arasında nasıl bir ilişki var? Bunu soracak mısınız?
Hı hı.
Yok, biz kendimiz söyleyeceğiz bunu.
Söyle, o zaman onu uygulama adımına yaz. Bu uygulamadan, etkinliğin son uygulama adımı var ya, ilk bunu yap.
Tamam.
Gir sınıfa, bunu yap.
Tamam.
Sonra öğrencileri gruba ayır.
Tamam.
Ve diğer etkinlik başlasın. Tamam. Buradaki bu yönergelere gerek yok. Gelelim asıl etkinliğimize. Arımayanın çiçekleri. Hazırladığımız materyal. Bunu bana anlatma.
Yani materyali anlattık. En sonunda çiçek.
Bunu eke koyabilirsiniz. Eke koyabilirsiniz bunu. Yani materyalin açıklaması gibi. Ama burada olması gereken şey şu.
Tamam.
İp verilir. Daire üzerinde 30 derece, 60 derece, 90 derece açılar çizmeleri istenir. O zaman ne diyeceksiniz? Daire üzerinde 30 derecelik, 60 derecelik, 90 derecelik ve 180 derecelik merkez açılar çiziniz.
Yani bizde hazır bir şablonu var. Ya aslında çizmeleri de kendileri açı ölçerle bunu görmelerini istiyoruz. Yani oraya biraz daha şey yapmışız.
Peki şöyle yapsak, bunun yukarıdan görselini alıp başa koysak. Desek ki buradaki işte materyalde her bir dilim, şu dilimi de kesin.
Hı hı.
Ayrı bak şimdi bir bunu bütün resmini çekiyorsun, koydun.
Hı hı.
Sonra o resimden şöyle bir dilimi kesip sağ tarafa alıyorsun.
Hı hı.
Diyoruz ki sağdaki her bir dilim 30 derecelik merkez açıya karşılık gelmektedir.
Hmm.
Tamam. Sonra bu şeyi nasıl oluşturacaklar? Açıyı.
Her biri zaten 30 derecelik açılara bölünmüş hocam.
Ha, ip var işte, onu diyorum.
Evet.
Evet, ipimiz var.
Onu nasıl oluşturacaklar?
Şimdi
Senaryoda şunu söylüyor. Kraliçe arı arımayanın belirli bir uzaklığın ötesine geçmesine müsaade etmiyor daha küçük bir arı olduğu için. Bu yüzden arımaya bu ipin uzunluğu kadar gidebiliyor. Dolayısıyla tek bir ipten çember oluşturulabileceği zaten burada öğrenciye gösterilmiş oluyor.
Tamam.
Ayrıyeten bu ipin tam bunların ortasına gelecek şekilde dizayn edilmesini sağladık. İşte her 30 derecelik açı bir tane çiçeğe tekabül ettiği için gördüğü açı yükseldikçe, büyüdükçe erişebileceği çiçekler de artacak. Bu şekilde işte açı ve yay uzunluğu arasında ilişki kurduk.
Hı hı. Tamam, burada mesela çiziniz o olayı yanlış o zaman, şu an uymuyor.
evet.
Onu birazcık bu çizgileri var.
Bu arıcıların gördüğü yayların üzerindeki çiçek sayısını saymaları istenir ve bunu deftere not alın. Bunu arımayayla nasıl ilişkilendireceğiz? Senaryo var mı başta?
Evet.
Nerede?
Senaryo yok mu?
Bu işte senaryo.
Yok, hani diyor ya bak, arı diyor sadece istenen dilimde hareket etmektedir. Nerede o?
Senaryo yok mu?
Yukarıda mı?
Yanlış olmaması lazım.
Yo. Arımaya ile ilgili bir şey göremedim.
Hayır hayır, öyle bir şey yok zaten.
Senaryo yok olmaması lazım.
Materyal de şey eksik yani, arımaya diyelim ki buradan başladı, neresiyse artık burası. O zaman şöyle 30 derecelik, 60 derecelik, 90 derecelik, 180 derecelik merkez açılar çizmeleri istenir der mi demeyeceksiniz.
Çizmelerinden kastı her bölümün 30 olduğunu biliyor ya.
Diyeceksiniz ki
Dolayısıyla hadi bana 90 derecelik açıyı göster dediğinde şu eliyle de olsa şunu gösterebiliyor olması gerekiyor.
işte elinizle gösterin mi diyeceksiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Acaba lastik mi kullansak?
O da olabilir hocam.
Bilemedim.
Ya ip konusunda zaten şu an yanlış bir seçim o.
Evet.
Da çok hareket.
Şey olabilir belki, yani bu arı böyle hareket eder de arıya bağlı olmayarak acaba şuralara ya da şuralara artık neresine der raptiye koyup paket lastiğiyle mi oluştursak?
Hı. Hı.
Yani anlatabildim mi demek istediğimi?
Raptiye vereyim mi?
Efendim?
Olsun, temsilen alalım.
Yok bitmedim. Biraz uzattım. Dönüt veriyorum.
Kafasına lastik var.
Ne oldu? Tamam.
Şey senaryo şey mi koyalım?
Bir 10 dakika işim var, bitecek. Yok yok, uzadı, dönüt veriyorum.
Yönergeye mi koyalım?
Hadi görüşürüz.
Eklere de şimdi çocuklara yönerge vereceğiz ya.
Şimdi yönerge verirken ben şimdi materyal burada. Ben anlamadım ki ben ne yapacağım çocuk olarak. Çizmemi istemiyorsun. Materyal hazır. Ben size dedim ki başta bu görsel olsun. Sonra bu görselden bir de şu dilimi kesin göstermek için.
Hı hı.
Hı hı.
Deyin ki bu her bir dilim 30 derecelik açıya karşılık gelmektedir. İşte belki şuralara raptiye koyarak
Hı
Hı hı.
paket lastiğiyle işte 30 derece, 30 derecelik bir merkez açı oluşturunuz. Oluşturduktan sonra tek tek ama oluşturunuz.
hı.
Güzel. Oluşturduktan sonra bir de tablomuz var mı aşağıda?
Bu var.
Merkez açı 30 derece bir çiçek. Tamam, merkez açı işte ilgili tabloya merkez açının ölçüsünü ve karşısında kaç çiçek olduğunu yazınız. Atıyorum. Daha sonra lastikle işte 60 derecelik bir açı oluşturunuz.
O zaman
Şimdi ister buradan oluşturur, ister buradan oluşturur. Her bir şuralara raptiye lazım. Bir de paket lastiği.
bunun dışında o zaman bu iki işlevli olacak. Birinde o raptiyelerle çocuk açıları gösterecek. İkinci aşamada da aramayı kullanarak işte şey yaptıkça
Ya evet, diyeceksin ki arımaya iki raptiye arasında ama şey diyerek işte dar açı, hani şuradan şuraya da arımaya kaç çiçek hareket etmektedir ya da kaç çiçek gezebilmektedir gibi siz onu hikayeleştirin ama şu anda zaten sizin bana verdiğinizde de arımaya yok ortada.
şey evet, dediğiniz gibi senaryoyu yerleştirelim.
Hocam o bir çizgi film karakteri oradan aklına geliyor.
Yerleştirelim.
O yüzden hep öyle diyor.
Evet, biraz.
Ya hayır, en başta tasarlarken de bu şekilde yaptık.
Yo yo, arı da yok. Maya olmasın.
<laughs> Arada mı?
Arılı yönerge de yok. Arı de. Arı Şebnem. Fark etmez.
Şebnem.
Şebnem arı kaç çiçek hareket etmektedir? Kaç çiçek gezmektedir?
Hı hı.
Bu merkez açının gördüğü yay boyunca uçacak olan arı, Şebnem arı fark etmez istediğin. Arı kaç çiçek gezmektedir?
Arıya da benzemiyor.
Bunu tabloya yazınız. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Senaryoyu yönerge kısmına yerleştirelim değil mi hocam?
Yönerge yöner. Şimdi yukarıda bir açıklayacaksınız. Bak bu görsel. İşte arımız ve arının dolaştığı bahçe görseli budur. Blam.
Evet.
İşte bu bahçemizde şu parçaların her biri 30 derecelik merkez açıya karşılık gelmektedir.
Ya biz bu görseli en sona ekledik sadece.
Blam. Tam üstten çek, yandan çekme. Blam. Tamam mı? Daha sonra işte arımız aşağıdaki yönergelere göre belirlenen bölgelerde hareket ederek çiçeklerden bal toplayacaktır. Sonra geç.
Tamam.
Paket lastiği kullanarak, paket lastiği ve çiçeklerin oradaki raptiyeleri kullanarak 30 derecelik bir merkez açı inşa ediniz.
Tamam.
Anladınız mı? Şimdi bak tüm yönergeleri yazdırıyorsunuz şu an bana neredeyse. Yarısına kadar ben yazdım. Devamında işte Arımaya bu merkez açının gördüğü yay boyunca gezdiğine göre kaç çiçek gezmiştir? Tabloya yazınız.
Anladım.
Sonra 60 derecelik oluşturunuz. Arımaya böyle gezdiğine göre kaç çiçek gezmiştir? Tabloya yazınız. Altta da bir ilişki keşfetmeleri istiyorsanız o.
Hocam bu yönergeleri birinci adım, ikinci adım diye mi yazmalıyız yoksa böyle alt alta
Ha?
Hocam arıyı
yazabilir miyiz böyle?
Yönergeleri madde madde ya da 1, 2 adım demene gerek yok.
değiştirebilir miyim?
Ben uygulamada birinci adım, ikinci adım dedim.
Şimdi biz mesela hazırlarken öyle hazırlamadık.
Hocam bunları revize ederken değiştirebilir miyim?
Direkt yazdık tek tek. Yani sırası.
Madde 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 yazdıysan o da olur.
Yok öyle yazmadık işte.
Böyle metin gibi, mektup gibi mi yazdın?
Paragraf gibi böyle.
Bu sıkıntı işte, düzelteceğim.
Hocam bir şey soracağım. Materyalleri konusu bu da değiştirebilir miyim? Şu arımayayı olsun, çiçekleri falan.
Değiştirebilirsin. Arıyı hiç kullanma istiyorsan. De ki bana bu şeyde bu merkez açının gördüğü yayda kaç çiçek vardır?
O arıya da benzesin biraz.
Anladım o zaman.
Sana kalmış o.
Tamam hocam.
Yani 30 dereceden 60 dereceye çıktığında çiçek sayısı nasıl değişti? Güzel. Sadece onu sorma ama. De ki işte 60 dereceyle vesaire gibi.
Devam ediyor hocam.
Biraz yönerge var gibi, biraz yok gibi. Öğretmen tahtaya bir çember çizer. O artık etkinliğin bir parçası değil herhalde.
Ekstra işte bu değerlendirme kısmı gibi yani.
Öğretmenin tahtaya çizeceği çemberi o zaman oraya çiz. De ki öğretmenin etkinlik kağıdında olacak mı bu öğrencinin önüne verdiğiniz? Yoksa dersin akışındaki bir uygulama mı bu?
Ders akışındaki
O zaman bunu buraya koyma, uygulama adımına koy.
Tamam.
Hangi çiçeği çizeceğini de uygulama adımında göster. Ya da çizip eklere koy. Ek kısmına.
Tamam hocam.
Tamam. Var mı sıkıntı?
Yok teşekkür
Tamam.
Açalım çalışma günlüğünü.
ederim.
Hocam bir de şu kısmını yap.
Tamam, onu koymuştunuz.
Böyle yap.
Tamam, artık her adımı ve yapılacak şeyleri ve süreleri yazdıysanız sorun yok.
Hı.
Çalışma günlüğünü alalım bir de.
Bak kardeşin sana ne çok benziyor.
Esmer esmer.
Sarı ama yazım kararı var.
Evet. Doğa derken?
Arı. <laughs>
Hocam biz
Kaynağımız doğa mı oldu? Arıyı nerede gördünüz sonbaharda?
aklıma geldi hocam.
Aklınıza geldi. Doğa.
Evet.
Doğa gözlemi. Doğa gözlemi. Tamam. Cemil'den yarar. Cemil'den ne için yararlandık?
Sadece pizza fikrini verdi hocam.
Tamam, o zaman oraya yazın.
Etkinlik.
Sadece pizza fikri Cemil'den geldi diye.
Bir de işte en son şey oldu ya buluş yoluyla işte
Hı hı.
Hı hı. Bu etkinlik şablonunu
onların tanımında yardımcı oldu.
Onları
oluşturmada yardımcı oldu.
tek tek yazın. Nerede, neyden yararlandığınızı, tamam mı? Yani
Ya biz böyle linklerini koyduk yani yararlandığımız şeyleri.
tamam ama işte kendiniz de açıklayın nerede yararlandığınızı ve bu günlüğü tutmaya da devam edeceksiniz zaten.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
İnelim aşağıya.
Bizimki fena olmamış aslında şu anda
Tamam. Tasarım ilkeleri tablosunu doldurduk. Bak işte aslında şu tasarım ilkeleri tablosunu doldurduk. İki, daha önce olmalı.
Herkes onu sonra yapmış değil mi?
Ama ben bunu defalarca dedim. Bakın bu başta doldurulur.
Hocam biz vize notumuz belli.
Ne daha kimse unutmaz.
Tövbe.
Daha kimse unutmaz.
Seneye alanlar hiç unutmaz.
Evet. Tamam.
Böyle tabloyu doldururken de ekstra bu şeyler var.
Ayrıntılarla devam ediyorsunuz. Yani tek tek ölçüm yaptırmaktansa çiçek saydırmak özellikle ön bilgisi eksik, zorlanan öğrenciler için güzel bir yol. Ama dediğim gibi biraz yönergeleri daha takip edilebilir hale getirelim öğrenci için. Materyali de daha kullanışlı hale getirelim. Çizimi, tam oraya o kadar çiçeğin denk gelmesi güzel. Raptiye ve lastikle hallolacak gibi duruyor. Tamam.
O zaman bunda bir sıkıntı yok deyip bunu kullanmaya devam edebilir miyim?
Ya bence kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı yok gibi şu anda. Yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Sadece raptiyeleri yerleştirip.
Şu köşelere raptiye ve paket lastiği kullandıracaksınız. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz için.
Alo. Daha dersten çıkamadım hocam. Yeni çıkıyorum. Yeni çıkıyorum. 101, 100, ay 102'deyim ya. 101 dedim sana ben.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ayrıldım buradan.
Peki.
Siz geç şey yapın isterseniz. Ama bir şey yediniz mi gramına geçiyorsunuz?